Evet sevgili izleyiciler, Giresun TV ve Harşit TV ortak yayını ile beraber caddede dolaşmaya devam ediyoruz. Şimdi esnaflarımızı ziyaret ediyoruz aynı zamanda ve Giresunspor'u konuşmaya devam ediyoruz. Tekrar ses kısıklığı için özür diliyoruz. Tribüncü olunca ses de böyle gidiyor. Evet, öncelikle merhabalar. Sizi tanıyalım ve markanızı.
Çakı Fındık, Kenan Aksu. Markamız Çakı Fındık olarak Giresun'a hizmet vermekteyiz. Fındık üzerine tabii. Giresunspor şu anda güzel gidiyor. Süper Lig'de de uzun aradan sonra gerçekleşti. Lige çıktık. Son maçlarda da gayet her şey başarılı, güzel. Taraftar maçlara ilgi gösteriyor. Daha da iyi olacağını düşünüyoruz. Tabii transfer arasında 2-3 tane bir transfer yaptığımız zaman her şeyin daha güzel olacağını, il için daha güzel şeylerin beklediğini düşünüyoruz. Büyük iş adamlarından, il dışındaki büyük Giresunlu insanlardan kendi ilindeki takımlara sahip çıkmalarını, renkli takımları değil, kendi memleketinin takımına sahip çıkmasını bekliyoruz ki günümüzde görüyoruz büyük takımlarda Giresun olup da diğer illerdeki gibi yatırım yapan başka takımlar. Herkes gelsin kendi memleketine sahip çıksın. Düşüncemiz bu. İş adamlarından beklentimiz var. Küçük bir şehiriz. Bütçelerimiz dar. Başkanımıza yardımcı olmalarını diliyoruz. Takım olarak daha güçleneceğimize inanıyoruz. Süper Lig kalıcı bir yer, isim, marka önemli. Bunları bekliyoruz.
Evet, yönetimin bir taraftarla ilgili bilet indirimi söz konusu oldu. Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Süper oldu. Yani şimdi şöyle söyleyeyim. Bilet 100 TL olsa ne olacak? 1000 kişi gelir. Şu anda 20 TL örnek vereyim. 10.000 kişi gelir. Bence çok iyi oldu. Devam etmesini istiyoruz.
Tam onu soracaktım. Devam etmesi
Devam etmesini istiyoruz. Yani taraftarla kazanılan bir şey. Maç dediğin zaman ateşleyen taraftardır. Yeni bir stat. Belki uzak değil, insanlar o tarafa gitmeyi düşünmeyebilir ama işte 20 TL, 30 TL çekerek de öğrencilere çektiler. Lise öğrencilerine falan çağırdılar Giresun'a geçen hafta maçlara. Bunlar güzel şeyler. İnsanları tamamen odaklayıp stada çekmeleri güzel bir şey. Bu şekilde devam etsin.
Peki Giresunspor ilk 7 hafta sadece bir iki beraberlik alabildi ama hiçbir zaman ezik oynamadı. İlk 7 haftadan önceyi ve sonrayı değerlendirirsek neler söylemek istersiniz?
Şimdi şöyle bir şey, yeni bir transferle beraber oluşan bir takımdı. Hiç kimse hiç kimseyi tanımıyor, kimin nereye atacağını bilmiyor. Tamamen kendilerinin kontrol altında oynuyorlardı. Ama şu anda olay kalktı çünkü örnek vereyim, X kişi X kişi nereye koşacağını biliyor, nasıl bir hareket yapacağını biliyor. Uyuştu takım olarak. Bir de hoca etkisi çok yani. Hakan Hoca azim gösterdi. Bir başkası olsa çoktan istifa eder giderdi yani. Baskılara iyi geldi açıkçası. İnsanlar biz bile yeri geldi burada eleştirdik, bu niye oldu, bu niye olmuyor, bu niye böyle diye. Ama şu anda takım tamamen takımın uyuşması, oyuncuların birbirleriyle beraber uyuşması çok önemliydi. Orada gerçekleşti yani. Şimdi laflarını yemeyelim.
Evet.
Şimdi hocalar baktığın zaman belli bir yere kadar anlatır, belli bir yere kadar uygular ama şimdi takımın uyuşması güzel oldu. Baktığın zaman çok aşırı büyük bir yıldız var mı? Yok. Trabzon örnek vereyim.
Artı Giresun. Ama takım bütünleşmesi çok güzel. Herkes bir yeri kapatıyor.
Evet, çok teşekkür ediyoruz Giresunspor'la ilgili düşünceleriniz için. Sizlere hayırlı işler diliyoruz. Evet, yayınlarımıza devam ediyoruz. Ne diyoruz? Kasketli sokakta, kasketli esnafta.